Merhaba, bugün sizlerle tarihimizin en sıra dışı, en efsaneleşmiş isimlerinden birinin hikayesine kanat çırpacağız. Osmanlı gökyüzüne yükselen ilk hayalperestlerinden, bilime ve cesarete adını altın harflerle yazdıran birinden bahsedeceğiz. Hezarfen Ahmed Çelebi. İnsanlık yüzyıllar boyunca kuşlara bakıp aynı soruyu sordu. Acaba biz de uçabilir miyiz? Kimileri bunu rüyalarda yaşadı, kimileri sadece hayalini kurdu. Ama bir gün İstanbul'un kalbinde, Galata Kulesi'nin tepesinde bir adam çıktı. Adı Ahmed Çelebi'ydi. Kanatlarını taktı, kendini gökyüzüne bıraktı ve tarihe meydan okudu. Onu farklı kılan yalnızca cesareti değildi. Hezarfen, yani bin ilim sahibi ünvanı, onun sadece elleriyle değil, aklıyla ve kalbiyle de büyük olduğunu gösteriyor. Evliya Çelebi'nin kaleminde bu olay sıradan bir deneme değil, İnsanoğlunun sınırlarını zorlayan, rüzgarla dost olup ruhunu gökyüzüne emanet eden bir yolculuk olarak yer aldı. Bugün Denizin Güncesi'nde işte bu eşsiz yolculuğu adım adım ele alacağız. Evliya Çelebi'nin anlattıklarından başlayacak, tarihi gerçeklikleri sorgulayacak, tasavvufi kaynaklarda uçmak ne demektir ona bakacağız. Sonra da Hezarfen Ahmed Çelebi'nin halk hafızasında nasıl bir sembole dönüştüğünü keşfedeceğiz. Hazırsanız gökyüzüne doğru açılan bu kapıda birlikte yürüyelim. Evliya Çelebi on ciltlik seyahatnamesinde yalnızca şehirleri, yolları, hanları ve insanları anlatmadı. Aynı zamanda olağanüstü olaylara, aklın sınırlarını zorlayan hikayelere de yer verdi. Onun gözünde dünya yalnızca taş ve toprak değildi. Aynı zamanda mucizeler, gariplikler, akıl almaz teşebbüslerle dolu bir serüvendi. İşte bu serüvenin en çarpıcı duraklarından biri, Galata Kulesi'nin zirvesinde kanatlarını takıp gökyüzüne atlayan Hezarfen Ahmed Çelebi'dir. Evliya Çelebi'nin on yedinci yüzyılda aktardığına göre Ahmed Çelebi uzun yıllar boyunca kuşların kanat çırpışlarını, rüzgarın yönünü, havanın kaldırma kuvvetini inceledi. Onun bu uğurda aylarca Üsküdar sahillerinde, Ok Meydanı'nda ve İstanbul'un farklı tepelerinde deneyler yaptığı anlatılır. Kuşların nasıl süzüldüğünü gözlemler, küçük modeller yapar, kimi zaman çıraklarına ve çocuklara minik kanatlar taktırarak rüzgarın kuvvetini ölçerdi. Bu gözlemler onu yalnızca bir meraklı olmaktan çıkarıp gerçek bir araştırmacı haline getirdi. Ahmed Çelebi'nin ünvanı olan Hezarfen, Farsça kökenli bir kelimedir ve bin ilim sahibi anlamına gelir. Bu lakap bile bize onun çok yönlü bir insan olduğunu, sadece uçmaya değil, tıptan matematiğe, mühendislikten edebiyata kadar birçok alana merak duyduğunu gösterir. O, yaşadığı dönemde sıradan bir İstanbul efendisi değil, aynı zamanda bilgin, derviş meşrep, hayalleri peşinde koşan bir yenilikçiydi.
Evliya Çelebi, ünlü seyahatnamesinde Hezarfen'in en büyük denemesini şu sözlerle aktarır. Galata Kulesi'nden uçup Üsküdar'daki Doğancılara kondu. İlk bakışta kısa bir cümle gibi görünse de aslında bu ifade dönemin İstanbul halkı için bir mucizeydi. Çünkü Galata Kulesi o zamanlar şehrin en yüksek yapılarından biriydi ve denizle kara arasında dev bir köprü gibi duruyordu. Ahmed Çelebi'nin uçuş rotası yalnızca birkaç yüz metrelik bir mesafe değil, Marmara'nın rüzgarlarına, Boğaz'ın akıntılarına, şehrin kalabalığına meydan okuyan bir yolculuktu. Tarihçiler bu uçuşun yaklaşık üç virgül beş kilometrelik bir mesafe olduğunu söylerler. Galata Kulesi'nden kendini bırakan birinin karşı kıyıya, yani Doğancılara ulaşabilmesi için yalnızca güçlü kanatlara değil, aynı zamanda doğru rüzgarı yakalayabilmesine de ihtiyaç vardı. İşte burada devreye Ahmed Çelebi'nin uzun yıllar süren gözlemleri giriyordu. Rüzgarın hangi gün, hangi saatte en uygun şekilde estiğini biliyor, gökyüzünü okuyor, adeta rüzgarla konuşuyordu. Burada dikkat çekici noktalardan biri Evliya Çelebi'nin seyahatnamesindeki üslubudur. O, hikayeyi olağanüstü bir olay gibi aktarırken aslında Osmanlı'nın bilimle ilişkisini de dolaylı olarak anlatır. Ahmed Çelebi'nin uçuşu yalnızca fiziksel bir deneme değil, aynı zamanda bir zihniyet devrimiydi. İmkansızı mümkün kılmak düşüncesi toplumun kimi kesimlerinde alkış toplarken kimi kesimlerinde ise endişeyle karşılandı. Evliya Çelebi'nin bu anlatısı yüzyıllar boyunca halk hafızasında yaşamaya devam etti. Ahmed Çelebi bir efsane, bir kahraman, bir hayalperest olarak dilden dile dolaştı. Çocuklara gökyüzüne kanat çırpan ilk Osmanlı diye anlatıldı. Rivayetler genişledi, süslendi. Kimi uçuşunu meleklerin taşıdığını söyledi. Kimi ise rüzgarın ilahi bir yardım olduğunu düşündü. Evliya Çelebi, seyahatnamesinde Ahmed Çelebi'nin uçuşunu anlattıktan sonra dönemin padişahı dördüncü Murad'ın bu olaya şahit olduğunu da aktarır. Rivayete göre padişah bu sıra dışı denemeyi hayranlıkla izlemiş ve Ahmed Çelebi'yi ödüllendirmiştir. Seyahatnamede ardından farklı yorumlar da yer alır. Fakat bu detaylar başka tarihi kaynaklarda geçmediği için tarihçiler arasında tartışmalı kabul edilir. Bu noktada önemli olan kesinliğinden çok Ahmed Çelebi'nin hikayesinin nasıl bir ilham kaynağına dönüştüğüdür. O, hayalini gerçeğe dönüştürmeye çalışan, imkansızı denemekten çekinmeyen bir bilge olarak hafızalara kazınmıştır. Evliya Çelebi'nin satırları, bu denemenin Osmanlı toplumunda nasıl bir hayranlık ve merak uyandırdığını gösterir.
Bugün tarihçiler uçuşun ayrıntıları konusunda farklı görüşlere sahip olsa da şu konuda hemfikirdir. Ahmed Çelebi'nin hikayesi insanın sınırlarını aşma arzusunun simgesidir. Onun cesareti ve hayalleri yalnızca kendi çağını değil, yüzyıllar sonrasını da etkilemeye devam etmiştir. Ahmed Çelebi'nin Galata Kulesi'nden yaptığı uçuş yalnızca bir teknik deneme değil, aynı zamanda İslam dünyasında yüzyıllardır süregelen bir hayalin yansımasıydı. Göğe yükselmek, kuşlar gibi özgür olmak, maddeyle ruh arasındaki perdeyi aşmak. İnsanoğlu var olduğundan beri gökyüzüne bakmış, yıldızlarda kaderini, bulutlarda özgürlüğünü, göç eden kuşlarda kendi yolculuğunu görmüştür. Dolayısıyla Ahmed Çelebi'nin girişimi sadece fiziksel bir uçma değil, aynı zamanda manevi anlamları da içinde barındırıyordu. İslam kültüründe uçmak kelimesi yalnızca göğe kanat çırpmak değil, aynı zamanda ruhun özgürlüğe kavuşması, dünyevi sınırların aşılması anlamına gelir. Tasavvuf ehli için uçmak, bedenden sıyrılıp Allah'a yaklaşmanın sembolüdür. Bu yüzden Ahmed Çelebi'nin hikayesi halk arasında anlatıldığında çoğu kişi onun yalnızca bir bilim adamı değil, aynı zamanda ruhsal bir yolculuğa çıkan bir arif olduğunu düşündü. Tasavvufi literatürde Miraç kavramı bu bağlamda en önemli referanstır. Hertz. Muhammed'in Miraç gecesinde göğe yükselmesi, gök katlarını aşması, hakikatin sırlarına ermesi, bütün Müslümanlar için göğe çıkışın ilahi boyutunu temsil eder. Ahmed Çelebi'nin Galata Kulesi'nden süzülüşü elbette bir peygamber mucizesi değildi ama halk arasında küçük bir yansıma gibi görüldü. Belki de bu adam Allah'ın sırlarından birine mazhar oldu diye fısıldayanlar vardı. Diğer taraftan İslam tarihinde uçuşa dair başka hikayeler de aktarılır. dokuzuncu yüzyılda Abbasi döneminde yaşayan Endülüslü Abbas İbn Firnas kanatlar takarak uçmayı denemişti. Rivayete göre kısa bir süre havada kalmış, sonra yere düşmüş ve yaralanmıştı. Yine de tarihe ilk uçan insan olarak geçti. Ahmed Çelebi'nin ismi bu zincirin Osmanlı'daki halkasıydı. Halk onu yalnızca kendi döneminin değil, aynı zamanda tüm İslam coğrafyasının bir temsilcisi olarak gördü. Ahmed Çelebi'nin yaptığı deneme bu mecazlara maddi bir karşılık gibi algılandı. Sanki yıllardır dervişlerin dilinde dolaşan kanatlanma isteği bir gün İstanbul semalarında gerçek olmuştu. Özellikle bazı mutasavvıflar Ahmed Çelebi'nin uçuşunu ilahi bir işaret olarak yorumladı. Onlara göre insan akıl ve ilim sayesinde her türlü sınırı aşabilirdi. Kanat takıp göğe yükselmek de bu sınırları zorlamanın bir göstergesiydi. Bu nedenle Ahmed Çelebi yalnızca bir mühendis değil, Allah'ın insana bahşettiği zekayı kullanan bir kul olarak görüldü.
Bununla birlikte Osmanlı toplumunda farklı yorumlar da vardı. Kimileri insanoğlu haddini aşmamalıdır, gökler Allah'a aittir diyerek uçuşu tehlikeli buldu. Çünkü göğe yükselmek tanrısal alanla yarışmak gibi algılanabilirdi. Nitekim dördüncü Murad'ın bu olaya önce hayranlıkla sonra endişeyle yaklaşmasının sebebi de buydu. Padişah Ahmed Çelebi'nin bir kahraman mı yoksa haddini aşmış bir çılgın mı olduğuna karar verememişti. Burada dikkat çekici olan şey uçuşun hem bilimsel hem de ruhsal anlamda farklı yorumlara açık olmasıdır. Ahmed Çelebi kendi gözünde belki yalnızca bir deney yapıyordu ama halkın gözünde o, kuşların sırrını çözmüş, göğe uzanmış, Allah'ın yaratılışına ortak olmuş biriydi. Bu yüzden onun adı dilden dile dolaşırken hikaye yalnızca bir teknik başarı olmaktan çıkıp bir efsaneye dönüştü. Bazı menkıbelerde Ahmed Çelebi'nin uçuşu meleklerin yardımıyla gerçekleşti diye anlatılır. Bu rivayetler onun yalnızca kanatlarla değil, aynı zamanda ruhsal destekle göğe yükseldiğini ima eder. Bu tarz anlatılar İslam kültüründe olağanüstü olayları açıklamanın bir yoludur. İnsan aklının çözemediği yerde ilahi yardımın devreye girdiği düşünülür. Ahmed Çelebi'nin başarıyla Üsküdar'a inmesi kesinlikle yalnızca insan gücüyle olamazdı diye yorumlanmıştır. Kimi araştırmacılar Ahmed Çelebi'nin hikayesini tam anlamıyla ruhsal yükselişin maddi yansıması olarak değerlendirir. Onlara göre kanat takıp göğe yükselmek, insanın kendi kaderini aşma çabasını temsil eder. Bu yüzden Ahmed Çelebi hem bir bilim adamı, hem bir hayalci, hem de tasavvufi bir kahraman olarak hafızalarda yer etmiştir. Ahmed Çelebi'nin Galata Kulesi'nden yaptığı uçuş yalnızca Osmanlı tarihinde değil, aynı zamanda İslam dünyasının ve Avrupa'nın ilim tarihinin de dikkatini çekmiş bir olaydır. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde detaylı olarak anlatılan bu hikaye, dönemin toplumları ve sonraki yüzyıllarda yazılmış kaynaklar açısından farklı bakış açıları sunar. İslam kaynakları Ahmed Çelebi'yi bir mühendis, bir bilgin ve bir dahi olarak aktarır. Onun uçuş denemesi yalnızca cesur bir girişim değil, aynı zamanda ilim ve tecrübeyle sınırları zorlamanın simgesidir. Osmanlı dönemi tarihçileri Ahmed Çelebi'nin araştırmalarını ve kuş gözlemlerini not etmiş, kanat yapısını ve denemelerini kayda almışlardır. Özellikle İbn Kemal gibi kronikçiler onun teknik dehasını övmüş, uçuşu gerçek bir başarı olarak nitelendirmiştir. Diğer taraftan Avrupa'da Ahmed Çelebi'nin adı uzun süre bilinmemiştir. on yedinci yüzyılda Osmanlı ile Avrupa arasında iletişim yavaş ilerlediği için bu tür olağanüstü olaylar genellikle efsane olarak değerlendirilmiştir. Ancak bazı Avrupalı seyyahlar ve tarihçiler İstanbul'da yaşayan bir kişinin gökyüzüne kanat çırparak ulaştığını aktaran rivayetleri kaydetmişlerdir.
Leonardo da Vinci'nin uçuş tasarımlarıyla karşılaştırıldığında Ahmed Çelebi'nin denemesi daha uygulanabilir ve cesur bir girişim olarak görülür. Leonardo'nun tasarımları kağıt üzerinde kalırken Ahmed Çelebi kanatlarını takıp göğe süzülmüştür.
Bazı İslam tarihçileri Ahmed Çelebi'nin ünvanının önemine dikkat çeker. Hezarfen, yani bin ilim sahibi, yalnızca teknik bilgiye değil, aynı zamanda ruhsal derinliğe sahip bir kişi olduğunu gösterir. Bu nedenle onun hikayesi, bilimle tasavvufun birleştiği nadir örneklerden biri olarak kabul edilir. Ahmed Çelebi'nin kanat yapısı, rüzgar hesapları ve süzülüş tekniği onun hem aklını hem de ruhunu işin içine kattığını gösterir. Avrupa'da on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyılda Ahmed Çelebi'nin hikayesi seyahatnameler ve Osmanlı araştırmaları aracılığıyla tanındı. Avrupalı tarihçiler uçuşun teknik açıdan mümkün olup olup olmadığını tartışırken bir kısmı bunu Osmanlı zekasının bir göstergesi olarak gördü. Kimileri ise olayın abartılmış olabileceğini düşündü. Ama çoğu onun cesur bir deneme yaptığı gerçeğini kabul etti. Özellikle Fransız ve İngiliz seyyahların notlarında Galata Kulesi'nden süzülen bir insanın öyküsü İstanbul'un gizemli ve büyüleyici yanlarından biri olarak aktarılır. Ahmed Çelebi'nin hikayesi sadece tarih kitaplarında değil, halk arasında da efsaneleşti. Menkıbe ve rivayetlerde onun uçuşu meleklerin yardımıyla, rüzgarın ilahi bir kudretiyle gerçekleşmiş gibi anlatılır. Bu tür rivayetler olayın teknik yönünü ikinci plana atıp manevi ve ruhsal boyutunu ön plana çıkarır. İnsanlar onun sadece kanat takıp uçtuğunu değil, aynı zamanda Allah'ın yardımını hissettiğini düşünerek hikayeyi benimsemişlerdir. Aynı zamanda Ahmed Çelebi'nin uçuşu İslam coğrafyasında kuş metaforu ve ilahi yardım kavramlarını pekiştirmiştir. Sufi düşüncede kuş, insanın ruhunun bedenden sıyrılışını ve hakikate ulaşmasını simgeler. Ahmed Çelebi'nin denemesi bu metaforu gerçek bir olayla birleştirmiştir. Halk, onun cesaretini ve zekasını konuşurken onu aynı zamanda bir ruhsal kahraman olarak da görmüştür. Batı'yla karşılaştırıldığında Ahmed Çelebi'nin hikayesi özellikle Leonardo da Vinci'nin çalışmalarına ışık tutar.
Leonardo uçuşu tasarlamış ama gerçekleştirememiştir. Ahmed Çelebi ise tasarımı hayata geçirmiştir. Bu yönüyle Osmanlı tarihi, bilim ve hayal gücünün birleştiği bir örnek sunar. Bu olay yalnızca teknik bir başarı değil, aynı zamanda kültürel bir simgedir. Hayal gücünün gerçeğe dönüşmesi, bilimin ve inancın iç içe geçtiği bir çağın işaretidir. Ahmed Çelebi'nin adı tarih boyunca ilham vermeye devam etti. Osmanlı halkı onun uçuşunu nesilden nesile anlattı. Çocuklar gökyüzüne bakarken onun hikayesini hatırladı.
Avrupa'daki tarihçiler ve yazarlar onun cesur girişimini kaydetti. Bu sayede Ahmed Çelebi yalnızca Osmanlı'nın değil, dünyanın hafızasında da bir hayalperest, bir bilim insanı ve ruhu gökyüzüne kanat çırpmış bir kahraman olarak yer aldı. Sonuç olarak Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi, Ahmed Çelebi'nin uçuşunu teknik bir olay olarak aktarırken, İslam ve Avrupa kaynakları onu hem bilim, hem ruh, hem de kültürel bir simge olarak yorumladı. Onun hikayesi, tarihin ötesinde insanın hayal gücü ve cesaretinin sınır tanımadığını gösteren bir efsane haline geldi. Zamanla bu hikaye Osmanlı topraklarının ötesine yayıldı. Avrupa seyyahları İstanbul'u ziyaret ettiklerinde Ahmed Çelebi'nin hikayesini duyuyor, kendi kroniklerine not düşüyorlardı. Onun uçuşu batıda bir merak konusu haline geldi. Osmanlılar gerçekten göğe kanat çırpan bir insan yetiştirebiliyor mu sorusu dile getirildi. Bazı tarihçiler bu olayı teknik açıdan mümkün görürken bazıları hikayeyi abartılı bir efsane olarak değerlendirdi. Fakat hepsi Ahmed Çelebi'nin cesaretini ve hayal gücünü takdir etmekten geri durmadı. Bir başka önemli nokta Ahmed Çelebi'nin halk arasında ilham verici bir simge olarak görülmesidir. Onun hikayesi sınırları zorlamayı, yeni ufuklara açılmayı, bilim ve hayali birleştirmeyi teşvik eder. Özellikle gençler bu efsaneyi okuyup kendi hayallerine cesaretle yaklaşırlar. Onun adı bir anlamda insanın kendi potansiyelini keşfetmesi ve korkusuzca ileri adım atmasının sembolüdür.
Ayrıca Ahmed Çelebi, tasavvufi bir perspektifle de halk hafızasında yer almıştır. Onun uçuşu, rüzgarla dans eden ruhun sembolü olarak yorumlanır. Kanatları yalnızca fiziksel araçlar değil, aynı zamanda ruhun bedenden ayrılışını, Allah'a yaklaşmanın mecazi bir ifadesini temsil eder. Bu nedenle dervişler onun hikayesini sık sık mecazi bir ders olarak aktarır. Ruhun kanatlarını aç, dünyaya bağlı kalma, yüksek ideallere doğru süzül. Modern bilim ve teknoloji açısından bakıldığında da Ahmed Çelebi'nin hikayesi hala dikkat çekicidir. Bugünkü mühendisler aerodinamik ve rüzgar hesaplarını kullanarak onun uçuşunu yeniden canlandırmayı denemektedir. Deneyler ve simülasyonlar onun uçuşunun teknik açıdan mümkün olduğunu gösterirken aynı zamanda hikayenin ruhsal ve kültürel boyutunu da güçlendirmektedir. Böylece Ahmed Çelebi hem tarihi hem teknik hem de manevi bir figür olarak varlığını sürdürür. Halk hafızasında Ahmed Çelebi'nin uçuşu yalnızca geçmişin bir olayı olarak kalmamış, günümüz insanına da mesaj vermeye devam etmektedir. Cesaret, azim ve hayal gücünün birleşimiyle neler başarılabileceğini gösterir. Onun hikayesi bize hayallerimizi ertelemeden, sınırları aşarak ve ruhumuzun kanatlarını açarak yaşamayı öğretir.
Sonuç olarak Ahmed Çelebi'nin halk hafızasındaki yeri onun fiziksel uçuşunun ötesindedir. Bir efsane, bir kahraman, bir ilham kaynağı olarak yaşar. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinden günümüze uzanan bu öykü, bilimin, hayalin ve ruhun birleştiği nadir örneklerden biridir. İnsanlar hala gökyüzüne baktıklarında onun kanat çırpışını hayal eder ve kendi ruhlarını göklere taşımanın yollarını arar. Bugün Hezarfen Ahmed Çelebi'nin cesareti ve hayal gücüyle gökyüzüne uzanan yolculuğunu birlikte keşfettik. Rabbim bize de onun gibi hayallerimizi ertelemeden, sınırlarımızı zorlayarak ve ruhumuzu özgür bırakarak yaşamayı nasip etsin. Kanatlarınız olmasa da azim ve inançla kendi gökyüzümüze süzülelim.
Sevgili izleyiciler, eğer bu yolculuk hoşunuza gittiyse abone olmayı ve bir sonraki videolarda da birlikte gökyüzünün sırlarını keşfetmeyi unutmayın. Hayal gücünüzü daima özgür bırakın, cesaretle süzülün ve ruhunuzun kanatlarını açın. Sevgilerimle Deniz.